Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çiçekleri falan dolanacağız. Ağaçlara falan bakacağız. Buralara falan bakacağız. Çiçeklere bakacağız. Koklayacağız. Size de yani söyleyeceğiz adlarını. Yani çiçekleri, türlerini göstereceğiz falan.
Evet, biz dolaşıyoruz böyle.
Arkadaşlar lütfen oradaki takip etme butonu var ya arkadaşlar.
Burası çok güzel bir park.
Onu beyaza indirin. Beyaza.
Tane vereceğim.
Tamam anneciğim.
Arkadaşlar o beyaz, o kırmızı butonu beyaza indirin. Takip butonunu.
Evet.
Lütfen beyaza indirin.
Ela sanırım benim için çiçek topluyor. Teşekkür ederim.
Ben de çiçek verdim.
Ah, ben de bunu sana vereyim mi geri? Ah, çok tatlı. Ama çiçekler dalında daha güzeldir. O yüzden bence koparmayalım. Şimdi arkadaşlar ağaçları inceleyeceğiz. Gelin bakalım. Burada çiçekler açmış. Bir de burada çok şey var. Kuş var. Kuşlar var.
Evet. Çok niye bu kadar sarı çiçek var arkadaşlar bilmiyorum.
Onlara bakacağız. Evet, yerlerde kendi kendine büyüyen bir sürü sarı çiçekler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar en sevdiğim burada.
Evet.
Evet. Hani şu.
O kara hindiba, üflediğin zaman uçan.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Çok severdim ben bunları.
Evet, ben de seviyorum. Üflemesi eğlenceli oluyor.
Ha sen bak.
Ya,
Çok güzel.
İşte
Evet.
çiçekim oldu hepsi.
Ela'nın çiçeği olmuş bunlar.
bu gitmiyor arkadaşlar.
O <laughs> olmuyor. Sanırım farklı bir çiçek türü.
Ay pardon.
Bakın şurada mesela pes pembe bir ağaç var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burası çok değişik bir park.
Çok güzel. Rengi değil mi Alperen? Kimisi tam açmamış, kimisi çok güzel açmış.
Arkadaşlar bu parkın adı Büyük Park. Niye Büyük Park deniliyor? Bu kadar büyük bir yer olduğu için arkadaşlar.
Evet.
Bir de arkadaşlar burada çok köpek olduğu söyleniyor ve çok köpek vardı önceden burada.
Gerçekten de çok köpek var.
Köpek aldılar yarısını galiba. Öyle diyor. Değil mi? Aldılar yarısını.
Artık eskisi kadar olmuyor, evet.
Hatta hiç olmuyor diyebiliriz. Oo anne.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar takip butonu bu artık.
<laughs>
Hepsi bana bu kadar güzel bir şey görürsünüz arkadaşlar. Takip ederseniz bu kadar güzel mutlu olacağım.
Sen güzel anne, hepsini verdim, hepsini verdim.
Hepsini vereceğim. Hadi bakalım şu yürüyüş yolundan yürüyelim biraz da. Burada gördüğünüz gibi
Arkadaşlar annem yürüyüş yolundan yürüyelim diyor. Çimenlerden yürüyoruz.
çimen.
Verdim bir tane de.
Evet o.
Al.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Teşekkür ederim kızım. Bir bakar mısın buraya? Ela. Allah. Evet, burası böyle bir yürüyüş yolu arkadaşlar. Etrafımızda hep seracılar var. Seracılar hep biliyorsunuz çiçek yetiştiriyorlar, satıyorlar. O yüzden her yerimiz şu anda ağaç, çiçek.
Doktor.
Çok güzel. Yaz geldiği zaman bu park çok güzel oluyor.
Arkadaşlar tam da bizim evimizin karşısında bu arada arkadaşlar. Yani çok güzel yani.
Evet, bizim evimiz buraya çok yakın.
İstediğimiz zaman şuradan gidip diyelim şuraya şöyle diyeceğiz.
Şuralardan yürüyelim isterseniz çocuklar. Gelin burada. Burası daha güzel görünüyor.
Gölge. Mesela gölge.
Evet, buralar hem gölge hem de ağaçlar net görünüyor.
Ay anne ben uyuyamadım. Ayağım ağrıyor.
Ayağın mı ağrıdı?
Şunu sen bunu al. Çiçeki.
Alayım aşkım.
Arkadaşlar şu ağaçtan şöyle şeyler
Hayır. Hayır anne.
Tamam.
çıkıyor.
Şimdi çiçek turdaki yiyecek.
Arkadaşlar şu ağaçtan şöyle değişik bir şeyler çıkıyor.
<laughs>
Bunlar ne yani?
Bu ne? Bu senin mi?
Bu ne?
Tomurcuklanmış bunlar.
Ha, tohum.
Ya mama.
Şöyle.
Ben de
Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söylemek isterim. Arkadaşlar videomuzu takip ederseniz, yani kanalımızı takip ederseniz ve beğenirseniz tüm videolarımı, oyun videosu çekmeye başlayacağız artık.
Evet, Alperen oyun videosu çekmek istiyor sizle birlikte. Ona destek olursanız seviniriz.
Ve <laughs> ben de yarısını bitirdim.
Ela su içiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kameraman da annem
Evet, el sallayabilirsiniz.
Bye bye.
arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.
Tabii ki de. Hadi hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.